Ne güzel.
Birisi geliyor orada. Kim acaba o? Aa, evde birisi var. Kim acaba o? Eylül görmesin onu şimdi. Eyvah, geliyor, geliyor, geliyor. Eyvah, bizim yanımıza geliyor bebekler. Bebekler bizim yanımıza geliyor. Kim geliyor? Kim geliyor? Kim acaba bu? Kim acaba bu? Şunun yüzünü bir açalım bakalım kimmiş bu? Uyudu herhalde. Bu uyur gezer herhalde bu. Kim bu? Kim bu bakalım? Kim bu?
Açmayın, açmayın.
Gelin, gelin, gelin yanıma gelin, gelin yanıma gelin.
Ben uyuyacağım, uykum var.
Siz uyur gezer misiniz? Sevimli gezer.
Evet, uyudum.
Siz kimsiniz? Adınız ne sizin?
Oo, sevimli güzel.
Geliyor, geliyor, geliyor. Ben korktum bundan. Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Yüzünü açacak şimdi, yüzünü. Bebekler siz korkmayın, tamam mı? Siz korkmayın bundan hiç. Uyudu. Açalım bakalım bunun yüzünü. Bu kimmiş?
Hayır, açmayın.
Açalım bunun yüzünü bakalım kimmiş bu?
Hayır, açmayın, açmayın.
Siz sevimli gezer misiniz?
Evet, açmayın. Benim yüzüm kanıyor. Benim yüzüm kanıyor. Sakın yüzümü açmayın. Benim yüzüm kanıyor. Düştüm bir yerden.
Uyur gezer misiniz siz?
Evet, ben bir yerden düştüm. Gözlerim acıyor. Sakın açmayın beni.
Peki. Geliyor, geliyor, geliyor.
Da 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 da.
Aa, Eylül'müş bu. Biz de senden korktuk acaba kim bu evde geziyor diye. Sen uyur gezer mi oldun?
Hı hı.
Uyur gezer mi oldun sen? Uykuda geziyor musun? Peki.
Ben de bebekleri muayene etmeyeceğim.
Hoş geldiniz doktor hanım.
Ama baba, ben oradan cumhurunu içmiştim.
Peki, tamam hadi o zaman. Kim var burada bakalım? Burada Eylül var. Bebekler var. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Aa.
Siz burada ne yapıyorsunuz? Aa, sen yüzüne ne sürdün böyle? Yüzüne kalp yapmışsın. İşaret yapmışsın bir de.
Baba sen de ben sen örtü dedim.
Niye, ne yapacaksın onu? Bebeklerinle oynayacak mısın şimdi?
Ha.
Evet, ne yapıyoruz? Muayene etti mi doktor? Sen doktor mu olacaksın? Hadi bakalım şu bebekleri bir muayene et. Şu bebekleri bir muayene et. Hadi ona, ama onu boyamayı bırak.
Ha.
Evet, önce bir muayenemizi yapalım. Hasta çocuklar gelmiş. Doktora gelmişler. Şöyle bir muayene et bakalım onları.
Baba ben niye böyle yapamıyorum?
Niye yapamıyorsun kızım? Onu takıyorsun kulağına.
Bunu takamıyorum.
Ama çok batırmayacaksın onu kulağına. Hafif bir şekilde yapacaksın. Hafif bir şekilde yapacaksın yavrum. Evet, öyle. Hadi bebekler, doktorunuz geldi. Sizi muayene edecek şimdi.
Çok öksürüyormuş bebek. Bir de boğazları acıyormuş.
İstemiyoruz.
Niye? Ne yapıyor bebeğin? Ne yapıyor bebeğin? Bak hadi al.
Çok korkuyorum.
Hadi al doktor hanım hadi.
Ama istemiyorlar.
Kim istemiyor? Ama hasta olmuşlar.
Bebek.
İlaç vermen gerekiyor onlara. Muayene etmen gerekiyor. Şöyle bir dinle bakayım karnını şöyle bir.
Yine nerede yine?
Ne? Ama iğne en sonra.
Yine burada.
İğne şimdi değil. İğne en sonra. Hadi başla bakalım. Önce ne yapıyorsun? Nefes al, nefes ver. Hadi bakalım bebeğini bir muayene et. Önce ne yapıyoruz? Nefes.
Önce bir şurup vermemiz lazım.
Ne yapıyorsun şimdi?
Şurup veriyorum bebeğe.
Şurup mu veriyorsun? Ama bir muayenesi bitmedi ki.
Şurup vereceğim. Çok öksürüyor.
Tamam peki.
Benim üstüme bile mide pırısı var.
Hadi bakalım başla. Doktor hanım. Doktor hanım. Kış geldi. Çocuklar hasta olmaya başladı. Bebeklerin de hasta olmuşlar. Seni bekliyorlar.
Bakın ağzını. Verdim, ağzını açtı.
Nesi var doktor hanım?
Midesi bulanıyor falan.
Aa, midesi mi bulanıyor? Aa, ateş de var mı? Ölçtünüz mü ateşini?
Yüzünüzü çok, çok güzel. Burası da çok güzel.
Nasıl doktor hanım gözleri bebeğin?
İyi, iyi fazla iyi.
Güzel mi?
Evet.
Bir sıkıntı yok değil mi?
Biraz kulağınıza bakalım mı?
Hadi kulağını da muayene et. Bebekler hasta oluyor artık. Kış geldi.
Ben buraya huş sürdüm baba.
Kim sürdü onu?
Ben.
Sen mi sürdün?
Evet.
Ama sen doktorsun, sürmemen gerekiyor. Hadi bakalım doktor hanım. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi bakalım kulaklar muayene edilsin.
Tamam.
Sonra bak bakayım kulağına şöyle.
Çok pis.
Çok mu kirli? Yıkamamış mı hiç? Ha, banyo yapmıyor mu? Sor bakayım hiç. Banyo yapmıyor mu sen bebek?
Sen niye banyo yapmıyorsun bebe?
Niye? Banyodan korkuyor muymuş yoksa? Benim bir tane kızım var. Adı Eylül. Banyodan çok korkuyor. Hiç sevmiyor banyoyu o da. Kim o?
Ben kızını şimdi bu otursun.
Sen misin?
Bu kulağını da bakın. Bu da çok pis.
O da mı kirli?
Evet.
Tamam söyle temizlesinler tamam mı? Yıkasınlar bebeği, banyo yapsınlar.
Bak bunu su alayım Sardım, onu yıkayayım.
Tamam peki.
Sen tuvaletini çişini yapıyor musun? Evet hocam, ben çişimi tuvalete yapıyorum sabahları.
Bak lazımlığı da var orada bebeğinin. Bak o artık bezlenmiyormuş biliyor musun? Tuvalete gidiyormuş. O artık büyümüş.
Şöyle. Ağzınızı açın bakalım. Açın ağzınızı. Açın diyorum. Ağzınızı aç.
Aa yaptı, aa yaptı.
Ay. Ağzında pis.
Nasıl boğazları? Kızarmış mı?
Kızarmış biraz.
Aa, o zaman şurup mu vermek lazım acaba?
Şuna bakalım tane. Şöyle, şöyle, şöyle. Biraz bunları karıştırıyor gibi. Artık
Ateşine mi bakıyorsunuz doktor hanım? Bir bakalım bakalım ateşi kaçmış. Bir bakalım. Yüksek mi acaba? Çok mu yüksek ateşi bakalım.
Biraz gayet gibi.
Alın bakalım kaç olmuş? Kaç geldi?
Kırmızı derdi.
Aa, 39 mu olmuş? Peki o zaman hemen tedaviye başlayalım doktor hanım, tamam mı? Çok hasta. Peki. Onun şurubunu verelim. Tedaviye başlayalım. Sonra diğer bebeğini muayene edelim mi? Bak o da bekliyor.
Evet.
Bak burada bekliyor sırada. O da çok ağlıyor.
Bu bitti sıra.
Peki tamam, onu o zaman oraya oturtur. Onun nesi varmış acaba? O da uyumuyormuş geceleri. Çok ağlıyormuş.
Tamam ya oynuyormuş.
Bilmiyorum ki, çok ağlıyormuş geceleri. Ne yapmak lazım? Bir muayene edin bakalım şöyle bir nesi var nesi yok bakalım.
Şöyle kulağınıza bak. Yatsın mı bebeğim, yatsın. İstersen şurada yatabilirsin. Şurada yatsın. Kulağınıza bakalım. Dönün bakalım. Bakalım. Evet var. Evet var. Evet var.
Doktor hanım ciğerlerini dinliyor şimdi, bakalım nesi varmış, ciğerlerinde hırıltısı var mı?
Evet var. Yavaş var. Evet var. Evet var. Gayet iyi.
İyi mi doktor hanım?
Evet.
Peki o zaman ona şurup vermeyelim mi?
Verelim.
Ne yapsın? Bol bol meyve yesin, sebze yesin değil mi? Abur cubur yemesin. Meyve sebze yerse.
Evet, bir tane şurasını korunu falan bakalım.
Tamam peki.
Burada bir şeyler var.
Neler var?
Abur cubur.
Çok mu yemiş? Ben söyledim kaç defa abur cubur yeme diye, zararlı diye.
Evet.
Meyve yesin, sebze yesin değil mi doktor hanım? Güçlü olsun. Söyle bakayım çocuklar hadi de ki meyve sebze yiyin de.
Meyve sebze yiyecek.
Çok güçlü olursunuz de.
Çok istiyorsunuz. Daha karnı ağrıyor mu?
Karnı ağrıyor mu da ağrımıyormuş. Meyve sebze yerse ağrımayacak, tamam mı?
Karnına bakarım.
Tamam, bak bakalım karnına şöyle bir dinle. Nesi var nesi yok. Hırıltısı var mı? Bakın şöyle bir. Nasıl, iyi mi?
Karnını aç. Gayet iyi. İyi.
Gözlerini muayene ediyorsun. Tamam. Güzel mi?
Gayet iyi. Orada bir şurup varmış lazım.
Şurup mu veriyorsunuz şimdi ona? Peki tamam o zaman.
Evet, onu şurup.
İyileşir değil mi? Çok fazla hasta olmamış o zaman.
Aç bakalım biraz.
İğne yapmaya gerek var mı?
Yok.
Yok değil mi? O kadar hasta olmamış. Peki tamam. Oh işte. Tamam. Hadi geçmiş olsun.
Geçmiş olsunuz.
Kendinize iyi bakın de.
Kendinize iyi bakın.
Sebzeyi ve meyveyi bol yiyin de.
Hayır, daha bu koordinatlarına bakmadık ki.
Tamam bakalım hadi.
Ağzına bakacağım.
Tamam. Nasıl doktor hanım?
İyi bir şey. Ona bir sağlıklı babasına kaka yapmamız için şunu sürelim.
Oo çok güzel.
Kaka yapsın.
Artık o tuvalete gidiyormuş. Bezi yapmıyormuş tuvaletine.
Bizi yapacak.
Hayır, daha küçük o. Artık büyüdü o. Tuvalete gidiyormuş.
Hayır. Bizi yapsın. Bu an doktor hanım muayene ettim. O bezi yapsın. Altında bez var. Altına ben bez koyayım için. Şöyle bir bez alayım. Bebeklerin saçını kurutacağız.
Bebeklerin saçı ıslak mı?
Bırak.
Hadi bakayım kurutun şöyle güzelce. Ondan hasta oluyor demek ki. Banyo yapıyorlar, saçlarını kurutmuyorlar. Oh çok güzel oldu, çok güzel. Çok güzel oldu. Kurudu mu?
Kurudu beyefendi.
Peki. Burada çok güzel bir şeyler var. Bak bebeklerin mutfağı varmış burada. Gördünüz mü?
Aa!
Bebeklerin mutfağı varmış, elbise dolabı varmış.
Yemek yapabilir miyim? Doktor hanım da yemek yapabiliyor.
Tabii ki, tabii ki. Siz biliyor musunuz yemek yapmasını?
Evet.
Ne yemeği yapıyorsunuz doktor hanım?
Ben şişme kızıyorum. Size ben İkinize çorba yapacağım. İyileşirsiniz.
Oo, doktor hanım bebeklerine çorba yapacak. Sağlıklı değil mi doktor hanım?
Sen de hasta mısın bebesi?
Yok, ben hasta değilim. Ben iyileştim. Hastaydım, iyi oldum şimdi. İlaçlarımı içtim. Beni de mi muayene edeceksiniz yoksa?
Hayır. Burada
Siz çocuk doktorusunuz.
ben annesiyim. Doktoru değişti. Ben annesiyim bebekleri.
Artık doktoru bitti. Annesi mi oldunuz?
Evet.
Peki, tamam. Hadi bakalım, çok güzel bir çorba yapın şu bebeklerinize.
Ne istersiniz?
Ne çorbası seversiniz?
Bu etli çorba var. İçecek misiniz? Evet.
Sever miymiş etli çorbayı bebekler?
Ekşi anne.
Evet, seviyorlarmış.
Ekşi değil kızım. Çok güzel. Bar kattım içine bak. Bak şunu içine bar katayım bak.
Hadi bakayım çorbalarını getir. Nerede çorbaları? Pişti mi?
Şimdi çorbamı pişiriyorum. Ağrıma kızım, ağrıma ağrıma. Daha yapmadım da. Pişireceğim daha bak. Yanmadı. Bak bak kızardı kızardı. Yapacağım da.
Çorba hazır mı?
Hazır.
Bebekler bekliyor. Hadi çorbamızı içsinler. Çabuk sağlıklı olsunlar, iyileşsinler. İlaçlarını içecekler daha sonra.
Dur dur dur. İçine su koyayım daha su koyayım.
Oo, mutfağınız da çok güzelmiş.
İç bebek.
Annesi etli çorba mı yaptınız siz onlara? Şifa niyetine.
Bu şurup da bu ballı şurup bu. Bu çilekli şurubu içecek, iyileştirecek.
Tamam, içsinler şuruplarını, tamam mı? Ağlamasınlar daha gece.
Baba şurada benim pembe bisikletimin arkası var. Onu pembe bisikletimin içine sorar mısın?
Tabii ki.
Hadi sor. Hadi kendinize iyi bakın. Yoruma beğeni atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Yoruma beğeni atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Bay bay.